Güvenli ve huzurlu ortamıyla Zirve Üniversitesi kampüsüne ev sahipliği yapan Gaziantep, tarihi ve kültürel zenginliğin merkezidir. Zirve Üniversitesi, bulunduğu bölgenin ve Orta Doğu'nun ekonomik ve siyasi gelişiminde yol gösterici olmakla birlikte, çağı devamlı okuyan, öğrencisine çağın gerektirdiği yenilikçi, yaratıcı ve girişimci öğrenim sunan bir dünya üniversitesidir. Zirve Üniversitesi, uluslararası yetkin eğitim kadrosu ile 50'yi aşkın ülkeden gelen öğrencilere gereksinimlerine uygun altyapı ve güncel programlar hazırlar. Zirve Üniversitesi, uluslararası akreditasyonları ve üyeliklerini arttırarak sağladığı eğitimin niteliğini sürekli yenilemeye ve yükseltmeye devam edecektir.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol.